Şu an üzerimde hiçbir şey yok. Daha yeni başladım. Berezino'da doğdum. Serverda bir on beş yirmi kişi falan vardı herhalde. Şu an sabah saatleri gerçek hayatta. Oyunda ama güneş batıyor gibi. O yandan biraz kötü de gece yolculuğunda ben yapabiliyorum artık. Her zaman aynı şekilde gittiğimden dolayı çok bir sıkıntı olmuyor yolları ezberlediğimden. Şimdi buradan Gorka'ya gideceğiz. Robka'ya. Oradan Radyo Zenit'e doğru. Sonra Stary Sobor falan filan. Bir havalimanına gideriz. M V T C'ye de gitmeyi düşünüyorum da orası biraz uzak olduğundan belki erinirim. Zaten havalimanına gidene kadar üzerimiz bayağı bir dolar. Tek belki silahlardan sıkıntı çekeriz. Bulamazsak A K falan. Şöyle bir asfalt çıkarsa mükemmel olur ya. V S S ile asfalt arasında çok da bir fark yok da galiba fark olarak asfalt biraz daha modern olduğundan bazı dürbünler takılabiliyor ama V S S asfalta takılan dürbünlerden takılamıyor. O yüzden asfalt daha iyi. İyi güzel. Gorka'ya bayağı yakınız. Burası Gorka'nın altındaki bir tane askeri yer. Küçük. Burayı bir lootlarız. Ondan sonra yukarı doğru çıkarız. Ay anasını. O da kötü denk geldi de. Ha iyi, bunun çantasını alırız. Yeni güncellemeyle şu şeyleri getirmişler. Artık balta falan onları sırt çantana asabiliyorsun. O bayağı iyi ya. Önceden envanteri kaplıyordu ya. Ben yanıma almıyordum. Çok bir işime yaramıyordu da. Daha artık alabilirim. Böyle ateş yakmaya falan biraz daha şey olur. Kullanışlı olur. Çok da bir işe yaramaz da yalandan takalım. Belki bir kafaya mermi falan gelir. Bayıltır.
O güzel pil bulduk. Bir işimize yarar ileride. Böyle askeri yerlerde şu araçları kontrol etmenizi öneriyorum. Çünkü içinden bir şeyler çıkabiliyor. Ha, Vaiga var da. sekiz yüz kırk beş var. Acaba bunu mu alsam ya? Bunu alayım ya. Aslında pompalı biraz da işimize yarayabilirdi neyse. Şöyle Gorka'ya doğru. Ha bir de şeyleri getirmişler. Sesleri yenilemişler. Hafif makinalı silahların seslerini biraz daha iyi yapmışlar. Hoşuma gitti. Ve işte böyle orman sesi eklemişler. Çat çut bir şeyler kırılıyor, dallar kırılıyor. Ha Gorka'ya geldik. Buradan üst tarafa doğru çıkacağız. Bir polis istasyonu ben gezeyim. Bir de su falan içelim. Devam edelim ondan sonra. Bu arada Avrupa otuz yedi yetmiş altı D E serverındayım. Hepinizi beklerim. Ve havalimanına gelin. İki çatışırız. Güzel olur. Gelirseniz. Bu ağaçların altında elma falan oluyor bazen. De bunda yok. Denk gelmedi bu sefer. Şu zombileri bir öldüreyim hemen. Şu ineklerden birisini vuralım da ileride işimize yarar. Yeriz etlerini. Üf be, animasyona bak. on sene sonra mükemmel bir animasyon. Şuradan bir eve gidelim, hemen ateşimizi yakalım. Şu etleri bir pişirek.
Tamamdır, etlerin de hepsi pişti. İyi iyi gidelim. Şuradaki polis istasyonuna bir gidek. Belki pompalı falan çıkar. S S G çıkar. İleriden de şeyi suyla dolduralım. Ondan sonra let's go. Şuradan suyu dolduralım hemen. Ondan sonra yukarı doğru çıkak. Aa, zombi gördü bizi. B K on sekiz. Gerek yok. Zaten biz yedi altmış iki kullanan başka bir tane daha silah var. C R beş yüz elli yedi miydi şu silahın ismi? Derken de yavaştan böyle yemeği yiye yiye. Hem envanterimizdeki yiyecek sayısı da azalır. Karnımız da doydu zaten bayağı bir. Bu arada gece olduğundan dolayı ben biraz yanlış tarafa doğru gitmişim. Geri şehirden şehire bu gitmem gereken askeri yeri buldum. Şu an burayı bir lootlayalım hemen. Bakalım neler çıkacak. Zaten çok bir şey çıkmayacak da. En azından belki bir kıyafet, iki bir şey falan iyi olur. Ha, güzel. Assault bot var. Bunu giyeriz. Çok da işimize yaramayacak bu tür şeyler de. Yine de yanıma alıyorum. Daha sonra bırakırım. Ha, Field Vest bulduk. Güzel. Bunun bir zırhı yok. Ama polisiyle de hani çok bir farkı olmayacak. Onun da slot yeri olmandan dolayı attım. Ya bunda tek yiyeceğiz eğer ki A K ile birisi sıkarsa ama polis zırhıyla da iki mermide bayılacağız. Yani çok da büyük fark yok. O yüzden Field Vest'i aldım. En azından yerimiz olur diye. Abi zombi gördü bizi.
Elimizdeki kemik bıçak olduğundan dolayı hızlı bir şekilde öldüremiyoruz. Ha, güzel, patrol pants iş görür. Hem slot yeri de fazla bayağı bir. Patrol jacket güzel. Ha, yavaştan gündüz oluyor. Buradan M B V M C'ye doğru gidiyorum. Oradan da havalimanı. Daha sonrasında belki M B T C'ye doğru. Da yani M B T C'ye gitmeyi hiç düşünmüyorum ya. İyi, az kaldı. Sağ taraftaki dağın yakında zaten ama. Bu arada bu M B V M C'nin sağ tarafındaki ağaçları yeni eklemişler herhalde. Orası önceden tamamen düzlüktü böyle. Bomboştu. Böyle yapmaları biraz güzel olmuş. Çünkü hani gerçekten yani orası tamamen dümdüzdü. Öbür şu dağdan tepeden böyle bir etrafı ikide bir gözleyen birisi olsa aşağı doğru inen birisini kesin görür. Çok açıktı burası. Cowboy Pristine. İyi, güzel güzel. Bizimkisi ruin olduğunda ona geçeriz. Ha, yakındaki şehre füze atıldı bir tane. Gazlı füze.
Döne döne de en son buraya doğru döndü ya. Arkasından bıçaklardık da öbür tarafa doğru gidecek sanmıştım. Buraya doğru baktı. Bizi uğraştırdı boş boşuna. Şuraya lootlayayım. Ondan sonra onunla ilgileniriz. Güzel. kırk beş A C P. Oğlum komutan falan gördü sandım la. İyi güzel. Normalmiş. Komutan olsaydı şimdi bütün askerleri üzerimize toplayacaktı. Uğraş dur. Ses de çıkarırdık. Burası çok doluymuş ha. Ha güzel, bu işe yarar. Night Vision falan bulursa kafamıza takarız. O güzel. Güzel, bu iyi oldu ha baya. Combat backpack bulmamız. Bunun zırhını alalım da pouch'u takayım. Kaskı da iyiymiş. Zırhı kötü olsa da çok bir şey fark etmez ya. Daha sonrasında yine iyilerini buluruz. Durumu iyi olanları. O çadırları kim oraya dikmiş ya? Hangi işsiz gidip de oraya çadır kurar ki?
Oğlum adam sandım lan şunu. Havalimanında en sevdiğim noktaya doğru yakınlaşıyoruz. Havalimanının burasından Night Vision çıkıyor. La adam var. Harbi zombiyle dövüşüyor ha. Çadırlara doğru gitti. Dur bakalım. Umarım öldürebiliriz. Elimizde şöyle bir taramalı silah falan olsaydı. Adam ölmedi büyük bir ihtimal. Geri kalkacak.
Takım arkadaşının olup olmadığını bilmediğimizden dolayı biraz bekleyeceğiz. Bu adamı zaten bir süredir gözetliyoruz. Hani yakında bir takım arkadaşı falan da görmedik ama belki uzakta olabilir. Şu an geliyor olabilir. Biraz bekleyelim. Ondan sonra bir etrafa falan bakacağız. O şekilde. Ondan sonra teker teker eşyalarını alıp buraya getiririz. Yok gibi ya. Büyük bir ihtimal takım arkadaşı yok. İyi durumda olan güzel bir sniper var. Adamın bir silahı iyi. Hani yeni başlamış gibi de envanterinde envanterinde beş kırk beş falan var. O işimize yarayacak. Bir de bir süre boyunca C R beş yüz yirmi yedisini kullanırız. İyi durumda. <clears throat> Burayı bir iki düzenleyeyim, bir şeyler yapayım. Ondan sonra şu şeye gideceğiz. O lootlayacağımız ama lootlayamadığımız uçağa gideceğiz. Adamı görüp de koştuğumuzdan dolayı lootlayamadık orayı.
Aa, adam en son buradaymış galiba. Ama ters taraftan geliyordu. De bayağı bir, bayağıdır herhalde burada. Şöyle kan testimizi de bir yapalım bakalım. O mini sight. İyi, tabancaya takarız bunu. Ha? Oğlum bunun pili takılı değil de niye pilsiz bir şekilde çalışıyor bu? Oyunu nasıl bu şekilde bozabildiniz ya? Şu uçağı bir kontrol etmedik, gidip bir bakalım. Güzel bir şeyler çıkabilir belki. Bir Night Vision falan mükemmel olur. Burada bir şey yok. Burada A K M'nin dombili şarjörü var. O Şermak. Oğlum şunu yapma ya. Yeter artık. Bıktım bu oyunu. Niye kafaya takarsın ki? Zaten kafamda kask var. Oo, işte bu ya. Mükemmel. Şuradaki içecekleri de alalım.